Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier resmi ziyaretleri kapsamında İstanbul'a geldi. İstanbul Havalimanı'nda İstanbul Valisi Davut Gül tarafından karşılanan Steinmeier, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile gerçekleştireceği görüşme için Sirkeci Garı'na geçti. Steinmeier'i burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu karşıladı. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, İstanbul Valisi Davut Gül, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, tarihçi, akademisyen ve yazar Profesör Doktor İlber Ortaylı ve beraberindekiler ardından Sirkeci Garı'nda açılan Gurbete Hasret sergisini gezdi. Bu sırada İsrail'in saldırılarını sürdürdüğü Gazze'ye destek vermek için garda toplanan bir grup, Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'i protesto etti. Filistin bayrakları açarak "Katil Almanya Türkiye'den defol" şeklinde sloganlar atan gruba polis müdahale etti. Grup polisin müdahalesiyle dağıldı.